Tek oldu.
Cihan.
Ha vent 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 önde önde.
Cihan sen git kamera kontrol.
Vent'te.
Tamam.
Bak 52. Teo Teo 3 3 3.
Cypher da burada. Cihan gel. Oynuyorlar.
Geliyorum geliyorum.
Gördü beni.
3 şu an.
Arkadan geleceğim. Helal abi.
2 daha.
Ve arkan yürür.
2 2 2 Cypher Tejo 1 de main.
Ses.
Az sıra. A split. 2 ora Aytekin.
2.
Ha biri vent'te. Cihan.
Önde Cihan, Cihan önde.
Beni biliyor, trap'i kırdım. Görmedim rampada bir.
Solda.
Sağda lan galiba.
Solda.
Sağına dikkat et. Sağına dikkat et.
Sağ ve sol, sağ ve sol.
Enti. Kadri abi.
Rafters'ı patlattım.
İçinde kalacağım. Beyne flash verdim.
Giriyor mu?
Girecekler.
Girecekler.
Bir...
2 main, 2 main, 2 secure, 2 secure.
2 main, 2 heaven büyük ihtimalle.
Bekçi abi pillar'a flash var mı?
Pillar'a doğru attım da kötü.
Helal.
Öldü ki.
Sanladım Rafters. Rafters'ı stun attım.
İkisi heaven'daydı.
Bomba attım önüme.
Bir tane daha flash attım.
Chill. At.
İleriye attım.
Heaven.
2 orası.
Helal.
O da
O da orada
Nice.
buradaydı. Pikliyor pikliyor.
atlamış olabilir.
Pillar arkası burada.
Nerede?
Site'dayım.
Koştu sana koştu.
Aşağı atacağım bekle.
Solda.
CT.
Nice.
Helal lan Kaan.
Nice lan Kaan. Çok iyi helal Kaan.
Aa.
Flash diyorum.
Var var, bunu at, bunu at, bunu at. 2 2 2 at at Emre abi
Atıyorum.
Verdim flash da.
at.
Attım. Attım.
Adam Reis burada.
Helal.
Öldü, saldım saldım.
Kaan solda nice.
Helal.
Öldü.
Salın salabiliyorsanız.
Bir tane daha.
Tejo ile Cypher burada şu an.
Görmedi beni.
Main sol.
Böyle oldum. Öldü bir tane daha astra flash
Bir tane daha.
3 3.
attım.
Biri main. Sanlıyorum.
Haydi yanına geliyorum.
Bingo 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 Aytek.
Sanladım.
Atabilirsin.
Patlattım.
Kaçtım kaçtım,
Öldü.
Nice.
patlatma geliyor.
Flash attım, pikleme.
Sakin flash'ı var. Sakin beraber.
Gel sollu.
3, 2'ye 1 kay.
3, 2, 40, 40.
Flashladım.
Geldim arkasından.
Helal olsun.
Nice oğlum.
Nice lan helal oğlum çok iyi.
Nice.
Helal.
Verdim flash'ı.
Patlattı
Flash attım
Koydum
giremedim.
side'a.
flash'ı.
Lan dur ne oğlum bıraktım onu.
Sol sol.
Under Heaven helal.
Öldü Andreven.
Öldü.
Elbow'a flash attım.
At.
Geldim Cihan.
Hızlı çıkarlar.
Öldü.
Nice.
Öldü.
Çıktı.
CT. Smoke içi Heaven. Helal.
Öldü.
Öldü.
Helal.
Öldü. Plant'i versene.
Sanladım.
Altına
Sana.
Burası hala.
geleceğim Kadir abi.
7 7 koş.
Helal olsun.
Nice çok iyi. Flash verdim bekle sen de körsün.
Körüm. Sanladım.
Gel gel gel.
Sanladım.
Öldü bir. Sola attım.
7 7 yakın. Öldü.
Helal oğlum.
O da buradan stun attı.
Sağda değil mi lan?
Bak bak git ace at.
Sağda değil mi oğlum?
Helal lan.
Helal oğlum.
Nice lan. Helal lan Cihan sana.
Nice oğlum.
Var mı?
Beyler döndük döndük hadi. Side'da side'da side'da.
Geliyoruz. Sakin. Siktin arkası.
Sol sol sol.
Solda solda.
Solda sol nice.
Öldü.
Helal oğlum. 3 ve 1.
GT stun attı.
Kapanın. Stunladım. Dikkat edin.
Helal.
Nice lan Aytekin.
Helal oğlum. Çok iyi.
Helal
Helal lan oğlum.
Helal lan Aytekin.
helal beyler.
Çok iyi mu?
Eyvallah.
B devam, B devam.
Burada bir iç. Atabiliyor mu bunu? Bunu at.
Attım.
Helal.
Kör.
Underhaven.
Smoke verdim bekle.
Kan devam et oğlum. Bravo lan sana.
Bekle Cihan.
Gel Beymin olur, Beymin olur.
Aynı anda, aynı anda gel.
3, 2, 1.
CT1.
Raptors Cihan bek.
Rafters lan Rafters.
Cage attım.
Nice. CT vardı.
Helal oğlum.
Nice.
120 nice. Nice Cihan.
Nice.
Helal lan.
Nice lan çok iyi. Base geldi.
Ben yemedim.
Çıkar çıkar elbow. Çıktı.
Çıktı. Öldü bir. Kapandım.
Çıktı çıktı.
Öldü bu.
Bir tane daha.
Flash attım Elbaba.
Cihan kapan. Cihan kapan.
Yarım.
Hala.
Geçemez bakıyor.
Bana gelecek herhalde ya.
Dave sanki gibi. Dave koktu.
Helal.
Helal.
Nice.
Öldü ki.
Geliyorum bekle.
Atladı
Atladı.
Atladı under.
Underhaven.
Under.
Emre abi Underhaven. Nice.
Helal oğlum.
Helal oğlum.
Gel.
Bekçi abi yürür ha sana şu duvardan yakın.
Aynen.
Boş sıkıyorum.
Side önümde.
Side.
Helal lan. Ya
Gel lan Kadri abi.
Helal lan Kadri.
Kadri abi.
Patlattım Underhaven'ı. Yakın
Backside'de galiba
Solda.
Kaan sol
kırdı.
yakın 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 yakın.
yakın, Kaan sol yakın helal.
Helal.
TP oldum Kaan
Flash atıyorum side'a.
Raptor.
yanına.
Attım pillar'a.
Yakın yakın yakın.
Ulti yedim.
2 2 2 2 dildo 2
Vuracağım
İki bir can.
dildo.
Tejo bir can.
vuracağım, elleme.
Bekle bekle bekle.
Tejo bir can.
Ya.
Helal.
Helal helal.
Helal.
Geldim oğlum.
Ya da 2 CT.
Evet, bait atıyor.
Arka geldi.
AP.
Bomba kapalı. Üstüne koş direkt, time yok.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Yarılatma.
Helal lan.
Helal lan sana amına.
Aferin lan sana.
Helal lan Kadri.
Çok iyi oğlum.
Smoke tek tek öldü.
Helal.
Nice oğlum. Geldim.
Counter sanladım.
Bir tane daha.
Gel bekçi abi.
CT 1.
Bekle. Cihan'ı bekle şimdi.
3.
2 1 pikle.
Şerif var çocuğun.
Trap koydu bekle.
Ben koydum arkaya.
Default'ta, default'ta. Patlattım default'ta.
Beni de biliyor.
Oynayalım. Default'ta flash atıyorum.
Beni de biliyor.
Attım default'ta flash.
Sakin ol Cihan, sakin ol.
Tamam tamam sakin ol.
An ya pillar pillar.
Öldü.
CT.
Öldü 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 öldü.
CT çıktı, nice.
Öldü.
Sen neyim?
Nice Raze panodaydı.
Kur.
Ben
Main.
Main biri.
main.
Öldü.
Nice.
Evet, nice oğlum.
Belki shorts'ı var, unutma. Aa,
CT
Buraya geldi.
CT
CT.
CT CT.
geldi.
Vur.
Nice.
Helal oğlum lan.
Helal.
Çok iyi.
Çok iyi lan.
Bekle.
Mid var bir.
Yakın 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 Emre abi yakın. 2 2 2 2 at at at.
Sanladım, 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 sanladım.
At.
Ben de flash verdim.
Gelemiyorum.
Cihan flash de verdim, körler.
Patlattım. Bir tane daha.
Helal oğlum.
Flash attım sağına, kör olma.
At.
Orba alacağım.
Bekle.
Bir sakin, sakin.
Evan çıktı.
Ulti basacağım, sakin.
Yerime bak.
TP oldum tamam TP oldum.
Bekle. Aytekin ulti basıyorum sayda.
Bas bas.
Attım. Dikkat. Çok iyi.
Öldü.
Backside
Bir tane daha vardı
Ultim var.
olur Emre de backside.
Breach.
Yok yok.
2 CT 2 CT.
2 CT.
Vuruyorum.
Ultin var, ultin var.
Biliyorum.
Kaan ultin var.
Öleceksin.
Oğlum kurma lan.
Ulti birazdan açacağım Dera için.
Okey. 10 saniye sanım geliyor. Dolaşıyorum ben.
Tamam. Kaan arkan yürür ha.
Kapalı kurulu ya bekçe.
Kör değilim.
Ulti aç.
Arkanda yürü.
Full zaman oynayayım.
Tam bait için yaptılar, bait için yaptılar. Tam yedim Kaan.
Arka geliyor.
Helal.
Öldü bir.
Nice.
TTS tutuyorum, gitmedim.
Tamam. At şimdi, at şimdi.
Önüne tutuyorum. Önüne doğru attım.
Raf.
Heaven Raptors.
Raptor, Raptor, Raptor Emre abi. Bomba kapalı.
Atladı. Çözmüyor.
Helal.
Helal lan! Helal lan bekçe sana.
Helal lan. Öldü bu.
Patlattım elbow'u.
Helal oğlum.
Operatör bize bakıyor.
Basıyorum Aytekin. Basma. Öldü.
Aldım, saldım.
AP öldü. AP'yi vurdum.
Raptor flash verdi Heaven'a.
Arkanız bende chill. Sakin olun la 5v2.
Heaven.
Heaven heaven run. Nice lan.
Helal lan.
Bekle, smoke'ları veriyorum.
Stun attım.
At.
Utilleri yok.
Stunladım saydı.
Helal oğlum.
Öldü bu.
Çok iyi.
Nice. Flash verdim, flash verdim.
Side.
Cypher side.
Side'da, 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 side'da.
En arka sağda.
En patlattım onu.
One way sağda.
Bir iş nerede?
Patlat.
Helal
Helal oğlum.
Öldü.
City.
Raze AP.
Ultim City.
Gel gel bekle. Gel Frosum.
Ses.
Kapalı kuruyor Aytekin'cim.
Ses.
Tamam.
Tamam.
2 CT.
2 city.
Patlat attı bekçe.
AP diğeri. Helal oğlum.
Yemiyorum. O da orada.
Helal.
Flash at.
Free City. Sakin. Aytek.
Flash atıyorum pillar'a.
Beraber.
Helal lan.
Nice.
Nice oğlum.
Çok iyisiniz lan kank.
Aa, Heaven'da pide dağıttı lan.
Go dummy, go beast on 'em. I go beast. Go deep, I OD on 'em. I OD. Apply pressure, put heat on 'em. Put that 500 degrees on 'em. 500 degrees. Go dummy, go beast.